Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Her zaman olduğu gibi yine muhteşem, yine etkili dualardan bir tanesini daha yayınlıyorum. Ama ondan öncesinde paylaşmış olduğumuz videoları sizler de paylaşmayı, yorum yapmayı, tabii ki beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Evet arkadaşlar, konu başlığımız şöyle: her gün 100 defa okuyanın işleri rast gider. Her gün 100 defa Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Anlamı ise ey Allah'ın has kulu peygamber, selam sana. Allahu Teala'nın rahmet ve bereketi de yine senin üzerine olsun. Okuyan kişi ölümün hararetini tatmaz arkadaşlar. Nasıl öldüğünü bilmeden kolayca ölür. Bütün işleri rast gider, hiçbir zorluğa Allah'ın izniyle düşmez arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.